Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz hırka, yelek, e, battaniye yapımında kullanılabilen bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Model, e, modelimiz hem kolay hem basit hem de e, çok kolay yapılabilen bir model anlatımı olacak. Model anlatımı yapabilmem için şu şekilde şöyle orta kalınlıkta kalın bir ipim var. İpime de uygun şu şekilde e, üç buçuk milimlik tığ kullanacağım. Siz yapacağınız örgünüzde kullanabileceğiniz ipiniz ve ipinize de uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben herhangi bir şey yapmayacağım. Model anlatımı yap yapacağım için o yüzden e, ip ve tığ bu şekilde seçimini sizlere söyleyemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına şu şekilde zincirler çekerek başlıyoruz. Zincirlerinizi e, dilediğiniz sayıda çekebilirsiniz. Şöyle zincirlerimizi dilediğimiz boyutta çekip şu şekilde ayarlamasını yapıyoruz. Şöyle zincirlerimizi e, çekelim. Zincirlerimizi çektikten sonra dilediğimiz boyutta tabii ki çektikten sonra e, her bir zincirimizi şöyle ikinci zincirimden batarak şöyle sık iğne yapıyoruz. Tığımızın üzerine ip almadan hemen zincirimize batıp ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bu şekilde sık iğneler yapıyoruz. Evet, her bir zincirimize arada herhangi bir zincir atlamadan her bir zincirimize batarak bu şekilde sık iğneler yaparak şöyle başlangıç noktamıza kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben sık iğnelerimi yapacağım. Sizler de yapın. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde çekmiş olduğum zincirlerimin üzerine sık iğnelerimi yaparak şöyle başlangıç noktama kadar geldim. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Burada bakın şöyle iki tane yuvamız görünüyor. Şurada bir ve iki. O ilk iki yuvayı atlayıp üçüncüye, üçüncü sık iğnemize batarak buraya ikili bir trabzan yaptım. Aynı boşluğa tekrardan ikili bir trabzan yapıyorum ve üç tane ikili trabzan yaptım. Arada bir, iki sık iğne atlayıp üçüncüye trabzan yaptım. Arada herhangi bir zincir çekmeden iki boşluk bırakıp üçüncüye battım. Aynı batmış olduğum yuvaya üç tane toplamda ikili trabzan yaptım. Arada herhangi bir zincir çekmiyorum. bir, iki yuva atlayıp üçüncüye battım. Aynı şekilde iki, iki yuva atlayıp üç tane trabzan yapıyoruz. Arada herhangi bir zincir çekmeden iki yuva atlayıp üçüncü yuvaya batıp üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle üç tane trabzan. iki yuva atlayıp üç tane trabzan. Şöyle iki sık iğne atlıyorum. Üçüncüye batıp üç tane trabzan yapıyorum. Ben böyle bu şekilde kalın iple yapıyorum arkadaşlar. Sizler tabii ki ince iple, angora e, tarzı iplerle de yapabilirsiniz. Daha farklı e, ya da daha ince artan iplerinizi değerlendirmek adına da rengarenk de yapabilirsiniz. Her sırada farklı renkler de yapabilirsiniz. Şimdi modelimiz yapıldıktan sonra zaten göreceksinizdir. Ben çünkü herhangi bir şey yapmadığım için bu şekilde bu iple model anlatımı yapıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız yerde fikir almak açısından da yorumlar kısmından da belirtirseniz yardımcı olmaya da çalışırım arkadaşlar. Şöyle bakın üç tane trabzanımı yaptım. Şöyle en sonunda iki tane kaldı benim. Şöyle son sık iğnemi batarak buraya bir trabzan yapıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geldim. Bir üst sıramızda şöyle üç tane trabzanımız var. bir, iki, iki trabzanı geçip şöyle iki ve üçüncü trabzanın iki ve üçüncü trabzanın şu ara kısmına batıp buraya ikili bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer de geriye dönüp bir ve ikinci trabzanın ara kısmına batıyorum. Şöyle iki trabzan arasına batıyoruz. Battım, şöyle hafif çapraz getirdim ve ikili trabzan yaptım. Arada herhangi bir zincir çekmeden hemen şöyle e, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan arasına battım. İkili bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve geriye dönüp bir ve ikinci trabzan arasına batıp ikili bir trabzan yaptım. Bakın bu şekilde. Tekrardan arada herhangi bir zincir çekmeden şöyle ipimizi biraz yumuşak tutalım, sıkmadan. iki ve üçüncü trabzanın şu ara kısmına battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve geriye dönüp bir ve ikinci trabzan arasına batıp trabzan yaptım. Yine hafif şöyle çapraz yaptım. Daha sonra yine aynı şekilde iki ve üçüncü trabzan arasına Bir zincir çekiyorum ve bir ve ikinci trabzan arasına batıp trabzan yaptım. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Ee, bu sıralarımızı dilerseniz daha farklı renklerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Her sırada farklı renkte ya da tek renkle ya da batik iplerinizle de kullanabileceğiniz bir model. Artan iplerinizi değerlendirmek adına da her sırada ya da iki sırada bir farklı e, iplerde, renklerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel e, hırka, yelek, battaniye olabilecek bir model arkadaşlar. Şöyle üç zincirimi çektim ve bu şekilde modelimi çevirdim. Bakın şöyle çapraz yapmıştık. Hemen şu çaprazlarımızın şu ara kısmına, hemen şu boşluğuna batıp trabzanlarımızı buraya yapıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. Her arada herhangi bir zincir çekmeden şöyle yapmış olduğumuz çaprazların şu arasına bir zincir çekmiştik. Hemen o boşluğa batıp buraya üç tane trabzan yapıyoruz. Arada herhangi bir zincir çekmiyoruz. Çaprazlarımızın arasındaki boşluğa batıp üç tane trabzan yapıyoruz. Bu kadar kolay ve basit bir model arkadaşlar. Hem de çok güzel durabilen bir model. Bu şekilde hırka, yelek, battaniyelerinizle, etol şallar, etol şal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle angora tarzı iplerinizle. Çok güzel etol şal da olur arkadaşlar bu modelden dilerseniz. Ee, bu modelden atkı, bere de çok güzel olur. Hani farklı farklı yerlerde kullanabileceğiniz kolay, basit bir model arkadaşlar. Şöyle üç tane trabzanım yaptım. Kenar kısmında bir zincirim vardı. Hemen onu da tepesine batıp bu şekilde kenar kısımları bir trabzan yaparak bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim ve bir üst sıraya geldim. Modelimiz gördüğünüz gibi iki sıradan oluşan bir model ve iki sıranın tekrarı. Şimdi üç tane trabzanım var. Hemen şöyle iki ve üçüncü trabzan arasına batıp ikili bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Geriye dönüp bir ve ikinci trabzanın arasına batıp bu şekilde çapraz getirdim. Arada herhangi bir zincir çekmeden iki ve üçüncü trabzan arasına battım. Trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir ve ikinci trabzan arasına battım.
Bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Dediğim gibi iki sıranın tekrarı olacak şekilde modelimiz devam ediyor. Söylediğim gibi her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Modelimizi iki tarafta kullanabilirsiniz. İki tarafta kullanabilen bir model. Ben böyle modelleri gerçekten çok beğeniyorum. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Evet. Son olarak hemen şöyle zincirimi de batıp kenar kısımda da bir trabzan yaparak bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın ilerledikçe modelimiz daha çok ortaya çıkıyor. Şimdi bakın iki tarafı da kullanılabilen bir model. Ön arkası ters olmayan bir model arkadaşlar şöyle. Modelden gerçekten çok güzel bebek battaniyesi, bebek örgülerinde çok güzel olur. Dilerseniz ince iplerle, angora tarzı iplerle hırka, yelek, etol şal da yapabilirsiniz. Atkı, bere, aklınıza neler geliyorsa arkadaşlar, şu an aklıma bir şeyler gelemiyor fazla da. E, farklı renklerde, farklı iplerde de kullanabileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Umarım modelim ve modelim de bu şekilde anlaşılır olmuştur. Şöyle iki sıradan oluşan bir model. Şöyle iki model üst üste olacak şekilde anlatımını yaptım. Bir sıramızda aynı şekilde arkadaşlar şu boşluklarımıza üç tane trabzan yapıyoruz. Her bir boşluğu herhangi bir zincir çekmeden araya. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Dilediğiniz uzunlukta yapıp dilediğiniz şekilde de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Model anlatımım bugünlük bu kadardı. Umarım modelimi ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.